Adı NAZÇEKMEZ. iki bin yirmi üç yılının üçüncü tayı. Doğum tarihi üç Ocak iki bin yirmi üç. Babası Yakup Bey, annesi Sevdacan. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk yedi santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş bir santimetre, incik çevresi ise on sekiz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al dişi tay olup Rüzgar Dağhan, Gürbüztay, Erkşan, Hilal Zamanı, Çağgür, Baba Fahrettin, Kulager, Deniz Bey'im, Odabaşı ve Kara Yakup isimli taylarla babadan, Üç Güzel isimli tayla anadan kardeştir.